Merhaba sevgili arkadaşlar, Pisi T V kanalında yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz.
Oo.
Bu bölümde yaramazlıklarına ve sakarlıklarına her zaman güldüğümüz kedilere biraz daha yakından bakacağız. Hey kuçu kuçular, çekilin bakayım şuradan. Köpeklere değil, kedilere daha yakından bakacağız.
Hey köpek, çekil bakayım şuradan.
O yanam.
<clears throat> Nerede kalmıştık? Evet, kediler. İnanılmaz sevimli hayvanlardır. Evde veya sokakta yaşarlar. Herkes bir kedi sahibi olmak ister. Evde kedi besleyenler bu hayvanların huzur ve mutluluk verdiklerini söylerler. Öyle görünüyor ki kediler de kendilerine gösterilen bu ilgiden oldukça memnunlar. Aslında kediler doğaları gereği sokak yaşamına uyum sağlamış vahşi hayvanlardır. Bir kedinin evcil olabilmesi için daha küçük yaşlardan itibaren insanlarla birlikte yaşaması gerekir. Özellikle yavru pisi pisiler dünyanın en tatlı yaratıklarıdır. Oldukça meraklıdırlar ve yeni şeyler keşfetmeye bayılırlar.
O ne ya? Çok ilginç. Muhsin, Muhsin koş koş, tabağın içine birisi düşmüş.
Bakayım. Ha, aynı sana benziyor. <laughs>
Kediler sıcağa ve uykuya bayılırlar.
Osman abi, ay bıyığın kulağıma girdi abi. Ay kaşındırıyor ya.
Aklınıza hiç gelmeyecek bir yere kıvrılıp oracıkta hemen uyuyabilirler. Bazen de kıvrılmadan uyurlar. Allah! Son derece değişken huylu hayvanlardır. Bazıları onunla ilgilenmenize bayılır.
Oy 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 sahip, tam orası tam orası. Allah bak şimdi ha. Oy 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 anam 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 ne iyi geldi be.
Bazıları ise inanılmaz huysuzdur.
Öf! Karnım acıktı. Çok acıktım. Yemek getirin bana. Yemek getirin.
Bazı cins kediler alışık olduğumuzun aksine son derece kısa tüylü veya tüysüzdür.
Lan oğlum Şevket, dondum lan. Az şöyle bir açıl da yatayım şöyle anam. Lan oğlum vallahi çok soğuk burası ha. Oh, oh, oh şu kürkten bende de olsa keşke.
Anne kediler yavrularıyla son derece ilgilidir. Onları sağlıklı büyütebilmek için gerekirse tüm zorluklara katlanabilirler. Baba kediler için aynı durum söz konusu değil.
Oy oy baba ne oluyor ya, ben kaldım burada.
Kediler doğuştan harika birer avcıdırlar. Uçan, yürüyen ve yüzen şeyleri avlamakta kedilerin üstüne yoktur.
Hey baba bak şimdi balığı nasıl yakalıyorum, bak rekora gidiyorum ha. Nereye gitti bu ya? Hah.
Hasbinallah. Lan bırak artık şu tableti elinden.
Ya ne oluyor, ne yaptım ki ben ya, Allah Allah.
Hay, bekleyin beni kuşlar. Bunlardan en az iki tane yakalarım. Hopa! Oy!
E tabi her zaman başarılı olduklarını söyleyemeyiz. Havadayken öylesine çevik hareketler yapabilirler ki dört ayak üzerine düşmek onlar için adeta çocuk oyuncağıdır. Tabi çoğu zaman. Evinizde kedi besliyorsanız genellikle çok dikkatli olmalısınız. Bu meraklı yaramazların ne zaman nereye gireceği pek belli olmaz. Tabii ne zaman nereden çıkacakları da.
Uy anam kolum ay belim al, Allah sıkıştım lan buraya. Ay oh lan senin gibi koltuk kere.
Allah Allah, ben ne zaman çıktım buraya ya? Anam lan oy açılıyor oy tutun beni aman.
Evcil kedilerde tuvalet eğitimi önemlidir. Kediler içgüdüsel olarak tuvaletlerini kuma yapmayı tercih ederler. Tabii daha az sakar olan kediler. Bazı kediler tuvalet eğitimi sonrasında klozeti kullanmayı bile öğrenebilirler. Bazıları ise daima umutsuz vakadır.
Ya yemişim tuvaleti ya. Hem burası çok rahat. Ben burada takılıyorum akşama kadar.
Kedilerin ayna karşısındaki hal ve tavırları çok eğlencelidir. Kendilerini görebilirler fakat onun kendileri olduğunu anlamazlar.
Amma da kaşındım ya. Oy anam sen kimsin? Ya kardeş kime baktın ya? Ne kadar da tipsiz bir şeymişsin. Allah Allah, hareketlere bak, şunun hareketlerine bak.
Hareket eden nesneler daima kedilerin ilgisini çeker. Onları yakalamaya çalışarak kendilerine oyun yaparlar.
Ya ne alakası var? Oyun mu oynuyoruz biz burada şimdi? Annem çamaşır makinesine oyuncağımı atmış, onu almaya çalışıyorum. Ayrıca şurada dönen yeşil şey çok ilgimi çekti. Onu bir yakalayabilsem. Ay, gel buraya gel. Ay.
Evet, kedilerin sudan pek hoşlanmadığını hepimiz gayet iyi biliyoruz. Sudakiler de kedilerden pek hoşlanmazlar.
Oy ne oluyor ya?
Eğer söz konusu olan oyunsa o zaman işler değişir. Kediler mecbur kalmadıkları sürece suya adımlarını bile atmazlar.
Oy anam. Ulan ne şomazlı herifsin.
Hey Tahsin abi, beni de bekleyin, geliyorum. Hop Allah ulan.
Meraklı küçük dostlarımızın teknolojiyle de arası gayet iyidir. Kendi dünyalarıyla ilgili videolar özellikle ilgilerini çeker ve bu videoları izlemeye bayılırlar.
Kaçılın yoldan, acımasız minnoş geliyor. Hepinizi mermi manyağı yapacağım. <laughs>
Sevgili arkadaşlar, bu bölümde kedilerin eğlenceli dünyasına hep birlikte kısaca bir göz atmış olduk. Sevimli dostlarımızla ilgili yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için lütfen P C T V'ye abone olmayı unutmayın.
Sakin ol köpek, sakin ol. Allah Allah.
Ya bırak ya.
Oğlum ne kıskanç bir şeysin. Bu video kediler hakkında diyorum sana.
Çek, dokunma.
Öpeyim mi?
Ee, ne oldu şimdi? Bitti mi? Ya ne güzel izliyorduk, bitti mi şimdi yani? Allah Allah.